Kısmet verip bizi salan çöllere, ya eceldir, ya didardır, ya nasip. Felek bizi saldı özge hallere, ya eceldir, ya didardır, ya nasip. Kısmet verip çevre çevre yeldirdi, bilmediğim hikmetlere daldırdı. Çekip ayrılığın okun doldurdu, ya eceldir, ya didardır, ya nasip. Muhannettir dünyasını kayıran, şol ganisettardır açlar doyuran. Beni de sevgili yardan ayıran, ya eceldir, ya didardır, ya nasip. Muhterem! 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 Heh, selamun aleyküm.
Aleykümselam Ciritçi Abdullah. Hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin.
Sağ olasın. Muhtereme baktıydım. Bilir misin nerede olduğunu?
Kaybolur böyle bazen ama ne eder, nereye gider bilemem. Böyle kayboldun mu da hiç iyi şeyler olmaz ardından Ciritçi Abdullah, hiç. Hadi kal selametle.
Sağ olasın.
Niye anlatmadın oğul bana? Ya tanıdıklarımız vardı. Bir hal çaresi bulurduk elbet.
Gerek yok baba. Ya soruşturma tamamlandığında gelip geçecek her şey. Ben suçsuz olduğumu biliyorum zaten.
Hey tamam da yani nasıl olacak? Sen böyle sırtında tabure ev ev dolaşacaksın mı yani?
Sonuçta boş kalmıyorum be baba.